Merhaba. Bu videomuzda Excel üzerinde hücreleri dondurma özelliğini kullanacağız. Excel'de verilerimiz fazla olması durumunda en baştaki sütun ve satır kısımları donmadan verilerin ne ifade ettiğini veya başlıkları görme ihtimalimiz olmamaktadır. Bunun için bölmeleri dondur özelliği vardır. İstersek ilk sütun, istersek ilk satır dondurma şeklinde bir dondurma yapabileceğimiz gibi istediğimiz bölgeden itibaren dondurma işleminde uygulatabiliriz. Örnek olarak üst satırı dondur. Şu anda başlıklarımız dondu. Sağ tarafa gidersek yine en baştaki veri kaybolmaktadır müşteri numarası kısmının. Sadece başlıklar donmuş oluyor. Bölmeleri çöz. Şimdi ilk sütunu dondur dersek bize müşteri numarasını dondurmakta. Yine diğer bilgiler, müşteri isimleri gibi diğer bilgiler e, arka planda kalmaktadır. Bölmeleri çöz. Ayrıca özel bir dondurma özelliği bulunmakta. Bunun için hücrenin bulunduğu hücre e, hücrenin bulunduğu kısmın üst ve sol tarafını dondurabiliyor. Ondan sonra istediğimiz şekilde işlem yapabiliriz. Şimdi buradayken don, bölmeleri dondura bastıktan sonra E hücresine kadar olan kısımlar hareketsiz şekilde kalıyor. Aynı şekilde başlık da hareketsiz şekilde kalmakta. Şimdi bunu bölmeleri çöz. Örnek olarak bu müşteriden sonrasını hareketli hale getirmek istiyoruz. Bu müşteriyi burada pasif halde tutmak istiyorsak eğer, burada müşteriden sonraki sütun ve hücreye gelerek bölmeleri dondur dediğimiz durumda hücrelerimiz gördüğünüz üzere üstten dondu. Ayrıca soldan da donmuş oldu. Tekrar bu özelliği kapatmak istersek bölmeleri dondurdan bölmeleri çöz dersek en baştaki hale dönecektir.